Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bully'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Cuma günü video atamadım işim olduğu için. Ben de artık iki ya da üç güne bir illaki bir video atmayı düşünüyorum. Bir de yeni seriye başladım, oyundan hikayeleriyle alakalı. Serinin ilk videosu Outlast, gidip izleyebilirsiniz. Aslında Bully'ye ön yargılıydım. Ön yargımı kırıp oynadım. İyi ki de ön yargımı kırmışım. Çünkü gerçekten güzel oyunmuş. O zaman kemerlerinizi bağladıysanız Bully'nin ikinci bölümüne başlayalım. Bully'nin önceki bölümünde Jimmy'nin annesi ve üvey babası Jimmy'yi yatılı okula bırakırlar. Jimmy okulun önünde müdür yardımcısıyla karşılaşır. Müdür yardımcısı müdürün yanına gitmemizi söyler. Müdürün yanına gittiğimizde müdür biraz bize fırça atar. Yandan çıkarız, okul kıyafetimi giymek için odama giderken üçlü gruplar bize saldırır. Ben de biraz onları döver içeri girerim. İçeri girdiğimizde Geri isimli bir çocukla karşılaşırız. Kıyafetimi giyince Pet diye bir çocukla karşılaşıyoruz. Geri bize hırsızlık yapmayı, öğretmenlerden kaçıp saklanmayı öğretiyor. Onları öğrettikten sonra okulun gruplarıyla tanıştırıyor. Bu arada evsiz bir askerle tanışıp dövüş taktikleri öğreniyoruz. Bize taş atan çocuğu yakalayıp dövünce sapan kazanıyoruz. İneklerin grublarından L G ile tanışıp kızlar yurduna gideriz. Oradan günlüğü alıp sahibine veririz. İlk başta göreve gitmek yerine çok akıllı ve uslu bir çocuk olduğumuz için kimya dersine giriyoruz ve o dersten kalıyoruz. Gerçekten çok akıllıyız. Şşş, kimseye söylemeyin. İlk görevimiz aday. İnek öğrencilerden biri okul başkanı olmak istiyor ama sporculardan zorbalık görünce Jimmy'ye beni korur musun sana para veririm deyince biz de kabul ediyoruz. Ne paracı göz çocuğuz lan biz.
I've always been a politician at
Konuşması başlamadan önce konferans salonuna gidiyoruz ve çocuğu orada koruyoruz. Görev biraz e, uzun bir görevdi ama güzel bir görevdi. Gerçekten şu ana kadar oynadım. Bu oyundaki en iyi görevlerden biri. Artık mükemmel bir sapan kazanıyoruz. Ardından odama giriyorum ve yeni görevimiz Cadılar Bayramı'na başlıyoruz.
Lying here wishing I could do more like you.
Geri insanlara şaka yapacağız diye yanına alıyor ve öğrencilerin arkasına beni tekmeleye yazısı koyup öğrencilerin, öğrencilerin önüne patlayan bombayı bırakıp uzaktan izliyoruz. Aslında daha çok şaka yaptık ama ben size kısaca özetledim. Geri'nin yanına gidiyoruz. Geri resmen delirmiş gibi dursa da bizi görünce gel bir yere gideceğiz deyip bizi götürmeye çalışınca ben bir yere gelemem, okuldan atılma gibi bir riske giremem deyince Geri bize kızıp ikna edip götürüyor.
There you are, found something incredible. Relax, man. I can't keep getting in trouble. I can't get expelled again. It's always about me. Me, me, me.
Neymiş de okulun sahibi falan olacakmışız işte, yersen. Zorbalara laf atıp bizi kavganın ortasına atıyor. Çocukları dövüyoruz, bizi ardından bodruma götürüyor. Bizi pes dövüş yapacağımız çukur gibi bir yere getiriyor ve bize bu konuşmaları yapıyor.
So, Jimmy boy, here we are, the hole. The place where this school separates the men from the boys, the wheat from the chaff and all that nonsense.
Okay, so what's that got to do with standing up to people, keeping them in line?
This is where I stand up to you, my friend.
What are you talking about?
I know you hate me, Jimmy boy. I know you said all that stuff about me behind my back.
What are you talking about?
Don't play innocent with me. You wanna run this school? I wanna run this school. Only one of us is gonna make it. And it's gonna be me! Ladies and gentlemen, boys and morons, I give you Russell!
Oh, man.
Me, Russell!
Gary, now I hate you.
I know, Russell. Go beat that little jerk who said that nasty stuff to me about your mom and those barnyard animals.
Oh.
What? Come here. Russell wants vengeance.
Ardından Russell'i dövüp bölüm ikiye geçiyoruz.
My troubles at Bullworth were over, but this place is a rotten onion.
Ben size ne dedim abi? Bu çocuk bizim başımıza bela olmasa bari demedim mi?
Peel off one stinking layer, and there's another even smellier one beneath.
Ve gerçekten bizi sattı. Ama bunun intikamı çok ağır olur geri. Okulda kavga ettiğimiz
Street hears you're something of a pugilist.
No, sir, I never pugilized.
yayılınca müdür bizi gene azarlıyor ve sen git aşçıya yardım et diyor.
In the kitchen, helping her might teach.
Hey, new kid. You're that guy that beat up Russell.
O sıra varlıklardan biri çocuk gelip sen iyi dövüşüyormuşsun, sen gel bizimle takıl diyor ve artık bizi herkes tanıyor.
So, what's it to you? Hey, listen, we like to box, the noble art and all that.
Yani namımız yavaş yavaş yayılıyor.
Why don't you come down by our gym in old Bullworth Vale?
Aşçının yanına gitmeden önce biyoloji dersine giriyorum ama ikinci sınavımı gene geçemiyorum.
It's a dissection.
Bugün bütün derslerden kaldım niyeyse. İngilizce sınavına giriyorum.
Quite clear. No alcohol on school grounds.
İngilizce hocamız kötü bir şey içerken yakalanmış. Öbür öğretmen de müdürün yanına gidip
You're drunk. I can smell it on your breath.
What?
I can see it in your eyes.
İngilizce hocasını ispikleyecekmiş.
I'm not drunk.
İngilizce hocası bizden yardım isteyip kötü içeceklerini zulaladığı yerlerden bizleri, bizleri bizden almamızı istiyor.
Take it to her. She won't know what to do.
Biz de gidip onları bulup alıyoruz.
Hide from the pain train.
Daha doğrusu ee, alamıyoruz. Çünkü o sıra bizi öğretmenler koru, kovaladığı için yanlışlıkla ben de derse giriyorum ve görev iptal oluyor. Yani görev başarısız. Girdiğim derste müzik dersi ve o dersten de kalıyorum. Evet, bugün hiçbir dersi geçemedim abi. Bugün çok kötü bir bölüm oldu bence. Ne bir bölümleri geçtim adam akıllı ne de bir dersi.
People leave stuff lying around.
Aşçının yanına gidiyoruz ve aşçı yemeklerin üstüne öksürüyor.
Nice.
Bir de arama kattığını söylüyor. Ne iğrenç bir kadın lan bu. Hatta ve hatta biz de gidip yemeklerin içine öksürüp çok iyi diyoruz.
Sure. I've got performance anxiety.
İğrençsiniz. Kadın, kadın bize diyor ki şehre gidip bize et ve ıvır zıvır almamızı istiyor. Ivır zıvır da bıyığı için jilet giyilmiş dükkanından külot lazımmış. Atlıyoruz kadının bisikletine ve şehre gidiyoruz. Ama maalesef okulun yerini bulamayıp üstüne üstlük yayaya çarpıyorum ve polise yakalanıyoruz. Ve görev başarısız oluyor. Ardından otobüs durağına gidip otobüste okuluma gidiyorum. Gerçekten güzel bir şey bu. Artık şehre falan indiğimizde otobüste gider geliriz.
Hey, Beatrice, what's wrong?
İlk bölümde bize aşık olan kız öğretmene günlüğünü kaptırmış.
Firstly, my cold sores are totally acting up again.
Her bölüm birine bir şeyini kaptırıyor bu kız.
Ew, gross.
Ne mah kızdan bu. Akşam olduğu için gizlice okula giriyoruz. Personel odasına girip günlüğü alıyoruz ve öğretmenlerden kaçıyoruz. Günlüğe kızı verdiğimizde gene olanlar oluyor. Son olarak asker olan abimizin yanına gidiyoruz ve bize Allah'tan radyo parçası olduğu için direktman dövüş taktiği veriyor. Dövüş taktiği de ayak süpürme kombosu. Gerçekten bu oyun gerçek hayattan da işimize yarayacak şeyler gösteriyor. Gerçi ayak süpürme kombosu benim gerçek hayatta ne işime yarayacaksa. Neyse. Evet, videomuzun sonuna geldik. Gene sesim biraz değişik çünkü daha hastalığımı atlayam- atlatamadım. Hatta bu ses kaydını yaparken yüzlerce filan öksürmüşümdür. Acayip boğazım filan gıcık kaptı. Ee, sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.